Allah'ın sana verdiği şeylere ahiret yurdunu ara, dünyadan da nasibini unutma. Kasas Suresi. Verilen ayetin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda hem dünyaya çalışmak hem ahiret için çalışmak vurgulanmış arkadaşlar. Yani insandan istenilen nedir? Dünya ve ahiret dengesini kurabilmesidir. Cevabımız dünya ve ahiret dengesinin korunması D seçeneğidir. Ey gençler, aranızda gücü yeten evlensin. Çünkü evlenmek gözü haramdan korumak ve iffeti muhafaza etmek için en iyi yoldur diyor hadisi şerifte. Bu hadis aşağıdaki temel haklardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Evlenmek neslin korunması içindir arkadaşlar. İslam dini neslin korunmasına, aile hayatına çok önem vermiştir. Bu nedenle de evliliği teşvik etmiştir. Cevabımız neslin korunması B seçeneğidir. Ve şüphesiz ki insan için kendi çalıştığından başkası yoktur. Verilen ayet aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilemez? Yukarıda arkadaşlar insanın kendi çalışmasından bahsediliyor. Yani rızık, emek dengesi diyebiliriz. Rızkın kazanılması, emeğin olması, bu emeğin karşılığında da mükafat olarak tabii ki mal mülk edinmeden bahsediyor kendi çalıştıkları sonucunda. Yukarıda canın korunması ile ilgili bir ilke verilmemiş. Cevabımız B seçeneği. Ey iman edenler! Karşılıklı rızaya dayanan ticaret dışında mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin ve kendinizi öldürmeyin. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Verilen ayet aşağıdakilerden hangisi ile ilişkilendirilemez? Verilen ayet arkadaşlar ne ile ilişkilendirilemez? Malın korunmasıyla ilişkilendirilir. Çünkü karşılıklı rızaya dayanan ticaret denilen mallarınızı aranızda haksızlık yemeyin diyerek malın korunmasına önem verildiğini gösteriyor. Allah'ın bağışlayıcılığı, Allah size karşı çok merhametlidir ifadesinde Allah'ın affediciliği, bağışlayıcılığı üzerinde durulmuş. Canın korunması, evet bu da var arkadaşlar. Ne diyor? Kendinizi öldürmeyin, haksızlıkla yemeyin ve öldürmeyin ifadesi canın korunması. Ne ile ilgili bilgi verilmemiş? Neslin korunmasıyla ilişkilendirilemez. Cevabımız C seçeneğidir. Bisikletinizden düştüğünüzde muhtemelen ilk önce elleriniz yere temas edecek, sonra da kafanız. Bu şekilde bir düşüş sonrasında hızınıza bağlı olarak kafanıza aldığınız darbe de şiddetlenecektir. Eğer sizi koruyan bir kaskınız yoksa aldığınız şiddetli darbe direkt olarak beyninizin zarar görmesine neden olabilir. Riskleri öncelikle yardımcı ekipmanlar ile sonrasında da sürüş tekniğinizi geliştirerek azaltmanız gerekir. Verilen metin aşağıdaki temel haklardan hangisiyle ilgilidir? Burada kişinin korunması, yani sağlığının, canının korunması hedeflenmiş yukarıda verilenlerde. Kask takarak, riskleri önleyerek. Dolayısıyla cevabımız canın korunması C seçeneği.
Ey insanlar! Kanlarınız, hayatınız, mallarınız, haysiyet ve şerefleriniz Rabbinizle buluşacağınız güne kadar kutsal ve saygındır. Hazreti Peygamber veda hutbesindeki bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisinin öneminden bahsetmemektedir? Kanlarınız diyor arkadaşlar, yani canımızdan bahsediyor. Mallarınız diyor, mal güvenliğinden bahsediyor. Ayrıca neden bahsediyor arkadaşlar? Haysiyet ve şerefimiz diyor, nesil güvenliği, iffet. Akıl güvenliğinden bahsetmemiş, cevabımız D. Kan davaları ve töre cinayetleri haksız yere insan öldürmenin bir örneğidir. Peygamber Efendimizin yaptığı en önemli uygulamalardan biri kan davalarını kaldırmak olmuştur. Örneğin Evs ve Hazreç kabileleri arasında bulunan kan davasına son vermiştir. Bu parça İslam'ın korunmasını istediği temel haklardan hangisiyle ilgilidir? Kan davaları arkadaşlar bir tür savaş olarak söyleyebiliriz ve cinayettir arkadaşlar. Töre cinayetidir. Kan davaları ve töre cinayetlerini engelleyerek Peygamber Efendimiz tabii ki insanların canını korumuştur. Dolayısıyla cevabımız insan haklarından en önemlisi olan yaşama hakkı, canın korunmasıyla ilgilidir. A seçeneği. İçki bütün kötülüklerin anasıdır. Çoğu haram olan içkinin azı da haramdır. Verilen hadisler aşağıdaki temel haklarından hangisiyle ilgilidir? İçki dinimizde yasaktır arkadaşlar. Yasak olmasının en temel sebebi de aklı almasıdır. Yani iradeye, akla hakim olamamasıdır insanın içki içtiğinde. Amaç aklın korunmasıdır bu nedenle. Cevabımız B seçeneğidir. Onlar müminler Allah ile beraber başka bir ilaha kulluk etmeyen, haksız yere Allah'ın haram kıldığı cana kıymayan, zina etmeyen kimselerdir. Kim bunları yaparsa ağır azaba uğrar diyor Furkan suresinde. Verilen ayette aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemektedir? Canın korunmasından bahsedilmiş arkadaşlar. Ne diyor? Cana kıymayan ifadesinde. Neslin korunması, zina etmeyen kimsenin amacı neslin korunmasıdır. Dinin korunması, evet bu da var arkadaşlar. Başka bir ilaha kulluk etmemek dini korumaktır. Malın korunmasından bahsedilmemiş, cevabımız C. Yüce Allah insana vermiş olduğu en büyük nimetlerden birisi olan akıl dinimizce korunması gereken 5 temel esastan biridir. Kur'an-ı Kerim insanın beden ve akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durmasını istemiştir. Bu nedenle nokta nokta gibi zararlı alışkanlıkları haram kılmıştır. Bu parçada boş bırakılan yere eylemlerinden hangisi getirilemez diyor arkadaşlar.
Hangi zararlı alışkanlıkları Yüce Allah insanlar için beden ve akıl sağlığını etkilediği için zararlı kılmıştır arkadaşlar? İçki içmek evet ne yapar? Akıl sağlığımızı aldığı için zararlı kılmıştır. Uyuşturucu madde kullanmayı da gene beden ve akıl sağlığımızı etkilediği için kılmıştır. Bunların her ikisi aklın korunması için yasaklanan eylemlerdir. Kumar oynamak ya da spor yapmak, zaten spor yapmak yasak değildir. Kumar oynamak da malın korunması için yasaklanmıştır. 3 ve 4 getirilemez o zaman bu nokta noktalı yere cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki ayetlerden hangisi kul hakkından bahsetmektedir? Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Burada kul hakkına değinilmemiş. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının. Burada da kul hakkı yok. Şüphesiz Allah katında canlıların en kötüsü düşünmeyen sağırlar ve dilsizlerdir. Burada da kul hakkı yok. Fakat B seçeneğinde mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin ifadesinde insanların birbirlerinin mallarını haksız yere yememeleri, birbirlerinin haklarına girmemeleri, yani kul hakkından bahsedilmiştir. Cevabımız bu nedenle B seçeneği. Zararlı etkileri verilen kötü alışkanlık aşağıdakilerden hangisidir? Beyin merkezi ve sinir sistemine zarar verir. İnsanın karar verme yeteneğini olumsuz yönde etkiler. Akıllı ve iradeyi kullanmayı engelleyip bağımlılığa yol açar. Tabii ki arkadaşlar bu içki, uyuşturucu, alkol dediğimiz durumlardır. Cevabımız alkol. A seçeneği.